Home. Video sonunda çocuklarınızın İngilizce evin bölümlerini ve eşyaları öğrenmeleri beklenir. Süre sonunda açıklama kısmında önerilen alıştırmaları yaparak çocuğunuzun değerlendirmesini yapabilirsiniz. Buna göre de alıştırmaları tekrar edip ya da bir sonraki konuya geçebilirsiniz. Home. Haydi başlayalım. Merhaba çocuklar. Bu videoda sizlerle evin bölümlerini ve evdeki eşyaların isimlerini öğreneceğiz. İlk olarak en çok kullandığımız alan bu evde. Living room. Living room. Repeat after me. Living room. Yani oturma odası ya da salon. Kitchen. Kitchen. Tekrar ediyoruz. Kitchen. Kitchen. Yani mutfak. Bedroom. Bedroom. Repeat after me. Bedroom. Bedroom yani yatak odası. Garage. Garage. Tekrar edelim. Garage. Yani garaj. Bathroom. Bathroom. Tekrar edelim. Bathroom. Yani banyo. Sıra şimdi bazı eşyaları öğrenmekte. Hadi başlayalım. Bed. Bed. Acaba bed ne olabilir? Yatak. Bravo. Dresser. Dresser. Repeat after me. Dresser. Evet, elbise dolabı. Carpet. Carpet. Acaba bu ne? Carpet. Repeat after me. Carpet. Bu bir halı. Curtain. Curtain. Repeat after me. Curtain. Curtain. Perde. Sofa. Sofa. Repeat after me. Sofa. Sofa. Koltuk. Bathtub. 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 Bu bir küvet. Şarkı videomuzda hadi dinleyelim ve öğrendiğimiz kelimeleri duymaya çalışalım. Bakalım hangilerini duyabileceğiz.
What is this room? It is the bedroom. What is this room? It is the bathroom. What is this room? It is the living room. What is this room? It is the kitchen.
Bedroom. B E D R O O M. Bathroom. B A T H R O O M. Living room. L I V I N G R O O M. Kitchen. K I T C H E N.
Ve oyun zamanı. Guess what? Yine bir Guess What oyunu oynayacağız sizinle. Yani ben soracağım, siz bileceksiniz. Bu oyunda şöyle yapıyoruz. Ekranda bir resim göreceksiniz ve ben bu resimdeki şeyin ne olduğunu size soracağım ve siz de bana biraz önce öğrendiğimiz kelimelerden hangisi olduğunu söylemeye çalışacaksınız. Hadi başlayalım. What is this? What is this? Bu ne acaba? This is a curtain. This is a curtain. Yani perde. Bakalım bu neymiş? What is this? Bu nedir? Bunu bilebilirsiniz. This is a bathtub. Bu bir küvet. Bunu hayli hayli bilirsiniz bence. What is this? Acaba bu nedir? Duyuyorum, bilenleri duyuyorum şu an sesini, evet. This is a dresser. Yani bu bir dolap. Şimdiye kadar mükemmeldiniz çocuklar. Şimdi son parta geçiyoruz. Burada ne öğreneceğiz biliyor musunuz? Şekillerin isimlerini öğreneceğiz. Yani yuvarlak, üçgen, dikdörtgen gibi şeyleri öğreneceğiz. Bunların okunuşu biraz zor. Aklımızda hemen kalmaması çok normal. O yüzden tekrar etmemiz gerekiyor. Anlaştık mı? Hadi başlayalım. Dikdörtgen. Rectangular. Rectangular. Tekrar edelim. Rectangular. Dikdörtgen. Bu Türkçesiyle aynı. O yüzden çok kolay. Oval. Oval. Yani Türkçesi oval. Tekrar ediyoruz. Oval. Triangular. Triangular. Bu bir üçgen. Tekrar ediyoruz. Triangular. Round. Round. Repeat after me. Round. Bu bir yuvarlak. Square. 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 Bu bir kare. Tekrar ediyoruz. Square.
Şimdi ise neler öğrendik bir bakalım. Square, round, triangular. Şimdi de siz söyleyin bakalım. Birincisi, bravo, square. İkincisi, bravo, round. Üçüncüsü, triangular. Bravo çocuklar. Bu videonun da sonuna geldik. Ama tekrarlarımızı ve alıştırmalarımızı yapmayı unutmayalım lütfen. Okulda çok rahat edeceksiniz. Böylelikle öğretmeninizin gösterdiği her şeyi bilebileceksiniz. Kendinize iyi bakın, görüşürüz.